Merhaba hanımefendi.
Merhabalar, nasılsınız?
Teşekkür ederim, sağ olun. Sizler nasılsınız?
İyiyim ben de.
Köyünüz güzelmiş.
Öyledir, teşekkür ederiz.
Doya doya bu yaz tatilini burada geçirin.
Evet, yazın çok iyi oluyor. Antalya çok sıcak çünkü.
Ya aynen katılıyorum. Yani kışın da ben burayı biliyorum, yazın da biliyorum.
Kışın da çok iyi. Kar yağması, karlı yolları çok güzel oluyor.
Evet, evet, buranın karı çoktur.
Evet.
İnsanı iyidir.
Öyledir. Hem sakin hem sessiz hem insanı iyi.
Merttir. Aynen öyle, aynen öyle. İnsanı ne derler ya? Erkeğin harman olduğu yer mi derler? Ne derler? Öyledir buranın insanı.
<laughs> Öyledir.
Ya teşekkür ederim.
Rica ederim abi, teşekkürler.
Çok sağ ol. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Evet sayın takipçilerim, sayın köylülerim. Bu bizim köyümüzün marketi, köyümüzün bakkalı. Haftanın belirli günleri köyümüze geliyor. Biz bundan alışveriş yapıyoruz. Hem yazın hem kışın da bizimle birlikte oluyor.